Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir sunucu tanıtımına karşınızdayım. Bugün Duman Roleplay'deyiz. Yanımda sunucu kurucular var. Hep hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk.
Evet, bugün yeni açılacak olan server'ı tanıtacağız. Bu arkamızda gördüğümüz Range Rover ile Nissan G T R donate çekiliş olarak verilecek. Şartlarını da söyleyeyim. Kanala abone olmanız gerekiyor. Discord sunucularına katılmanız gerekiyor ve Discord sunucularında zaten oradan çekiliş odası gibi ya da onlar söyleyecektir orada ne yapmanız gerektiğini. O zaman sistem tanıtımlarına geçelim hemen.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ee, biz bu paketi yalan söylemeyin. Başka bir yerden aldık ama yarısından çoğunu biz ekledik. Ee, Ahmet arkadaşımız sistemler yap, e, getirdi. Ahmet, sen o sistemleri anlat kanka.
Yani modlu araçlar şey yapmayacaktır. Yani F P S'imi düşürürüm diye endişe etmenize gerek yok. F P S'inizi etkilemiyor. O yüzden o konuda endişe etmeye gerek yok.
Aynen, araçların modları F P S.
O zaman mesleklere gidelim.
Öncelikle burası donate mekan. Ee, nasıl diyelim? otuz yirmi beş kişi bir ekibi olana burası, burayı biz hediye ede-, hediye edeceğiz buraya.
Aynen böyle güzel bayağı şey malikane. Büyük yermiş. Böyle rol döndürülebilir. Böyle büyük ekip olan varsa bayağı alınabilecek bir yer. Böyle güzel bir map olmuş, mekan olmuş. O zaman sonraki yerimize geçelim. Burası da sanırım şehrin belediye merkezi binası mı? Öyle yazıyordu belediye.
Aynen, aynen.
Girelim. Yani böyle klasik interior ama yeri şeyde, farklı bir yerde. O yüzden hoş olmuş, ilginç olmuş. Buradan çıkalım artık.
Burası çukur. on beş kişi ekibi, ekibi olana burayı vereceğiz.
Yani böyle büyük bir ekiple gelirseniz bu çukur mekanı verilecek. İlk büyük ekiple gelene böyle.
Bayağı büyük göster.
Ya hatta ben uçarak göstereyim direkt.
Bu
Böyle bayağı büyük bir yer. Bayağı şey roller dönebilir. Güzel. İllegal roller dönebilecek bir yer burası. Bayağı büyük yani. Böyle denildiği gibi büyük bir ekip olan ilk gelene verilecek. Dediği gibi bence güzel bir fırsat. Kaçırılmaması gerekiyor. O zaman sonraki yerimize geçelim.
Gördüğünüz gibi burası cami.
Yani burada da dini rollerin yapılabileceği bir yer, cami. Burada bu arada herkesin Kurban Bayramı kutlarım buradan camiye gelmişken. Tabii videoyu Kurban Bayramı sırasında sonrasında tam bilmiyorum ama bugün Kurban Bayramı, o yüzden. Burası da caminin içerisi. Böyle namaz kılıp vaaz verilebilecek, dinlenebilecek bir yer.
Ee, bir sistem daha ekleyeceğiz. Namaz kıl sistemi ekleyeceğiz. Karakter kendi kendine namaz kılacak.
Yani böyle şeyle hareketli filan namaz kılma şeyi. Yani burada da sosyal harp dönülebilecek olan kafe var. Böyle İ G S'nin şeyinden dolayı biraz yakınlarında olan böyle üstü açık kafe. Şuradan gelebiliyoruz. Burası da böyle. Öyle. Aynen, bence bayağı para kazandırır yani alan kişiye. Hem dediğim gibi hem sosyal R P hem de bayağı para kazandırır. Güzel bir yer. Çok güzel roller dönebilir burada. O zaman sonraki yerimize de geçelim.
Burası Nusret. Burayı biz kendimiz yaptık.
Yani burada normal pizzacının şeyine aksine Nusret şey eklenmiş. Texture'ı. İçi normal mi yoksa onda da şey eklendi mi?
İçin
Yok. İçi normal ama sonraki güncellemelerde herhalde eklenir. Nasıl olsa Nusret.
sanır.
Yani buradan da Türk konseptine uyacak bir şey olmuş. Restoran olmuş. Pizzacı, o şey pizzacının aksine. Öyle.
Burası normalde benim galerim. İsteyene satabilirim.
Yani araba galerisi oynuyor.
Ee, burayı satın alana bu gördüğünüz araçları bedava vereceğiz.
Yani bayağı kaliteli araçlar zaten. Sultan Elecisi falan var. Bayağı kaliteli arabalar var. beş kişi bence, yani kişi sayısı da çok fazla değil. Gelip alınabilir. Güzel yer. Dediğim gibi hem para kazanırsın. Kafedeki var. Kafeden oran daha fazla kazanırsın. Hem de güzel rol dönülebilecek yer. Ondan sonraki yerimize de geçelim. Yani buradaki evlere denildiği gibi on kişi getirilirse buraya kendi hood bölgenizi olarak alırsınız. Hatta şuradaki basket sahasında da şey hem basket oynanır, rol falan yapılır. Böyle güzel, böyle hatta sahil yakını. Bu mekan zaten güzel, seviyorum burayı, bu kısmı. on kişi denildiği gibi hızlı gelen alır diyelim.
Ee, burası Türk hamamı.
Gördüğünüz.
Yani böyle <laughs> hamam böyle olmuş ama hamam konsept böyle zaten ben. Yani burası baya hoş bir yer bence. Çok yok. Ha, şurada da sauna var sanırım. Şeylerden ne de giren. Oh, bayağı. Yani dediğim gibi burası da satılık. Bayağı zaten şu an yine açılacağı için bayağı güzel yerler satılık. Bayağı kaçırılma, kaçırılmaz bence. Hem de iskelenin orada zaten. Gördüğünüz için balıkçılık tutan iskelenin orada. Sonraki yerimize gidelim o zaman.
Ee, burası da disco.
Yani burası da sahil, aynen. Sahilin orada böyle disco, böyle bar karışım.
Ee, ileride sanatçı falan getir.
Aynen böyle ünlü rolleri falan yaptırılıyor. Ya da içi bar, bilardo falan.
Burası da satılık.
Yani bayağı serverda sosyal R P'lik mekanlar falan var. İşte kafedir, hamamdır, araç galerisidir falan, bayağı rol döndürülebilecek yer oluşturulmuş.
Ee, burası isteğe göre bir şey yapılabilir. İsteyen galeri, isteyen
Mekan.
başka bir şeyler de yapabilir.
E, otoparkı çok büyük olmuş. Havalimanı dibinde olmasına. Ama içine de büyük bir ev koyulduğu için hem de mekana da dönüşebilir. Belli kısmı bayağı büyük yermiş.
Pilot mesleği getirici de.
Yani zaten M T A'da çok yok pilotluk mesleği ya da uçakla direkt gider. O da gelirse güzel olur. Hem uçak sürme, sürmek isteyenlere şey olur. Güzel bir şey olur. Ondan sonraki yerimize.
Burası da modifiyeci araçlar.
Yani burası da sanayi bölgesi. Arabalarınızın falan tamir ettirebilirsiniz. Ve denildiği gibi tam mekanik olanlara veriliyor buralar. Kaç ne kadar?
Aynen, isteyenim falan.
yüz yirmi bin mesela. Diğerleri de açılır herhalde zamanla. Öyle. Mekanik olmak isteyenlere gelebilecek bir yerler. Para biriktirip.
İlk alana indirim yapabiliriz.
Norm, e, on lira veya beş liraya satabilir.
Yani böyle değişiyor fiyatlar. İlk alanları daha ucuz, sonra böyle de olabilir. Yani böyle çok ben uğraşmak istemiyorum.
Aynen. İleride çok. Burası da kargo mesleği.
Ha, buradan kargoculuk. Yani böyle teslimat yapıyor. Nerede alınıyor? Şu adamdan gibi alamayacağım ehliyetim olmadığı için. Ne de
İsterseniz ehliyeti verelim.
ha, yok, şey gerek yok ya zaten her mesleği göstersek çok uzar. Ama böyle denildiği gibi. Buradan alıyoruz işte, sonra teslimat yapıyoruz herhalde. Kargo başla filandı. Başlama şekilde. Bu arada sağ alttaki yer böyle şey, şu Hood, Samp'ın şeyine. O da öyle bir detay olmuş.
Ee, burası da oto. Burası map'te geldi. Yeni eklendi diyebilirim. Eskiden yok.
Burası normal otopark mı yoksa çekicilerin falan çektiği yer mi? Çünkü öyleydi başka soruda. Herkes açık otopark mı olacak?
Ee, hem herkese açık polisler hem de normal şahıslar
Ha.
İsteyen girebilir.
Yani o zaman herkes açık otopark. Şehrin şeyine doğru. Şeyine. Ha, böyle şehrin güneyine, güneyine doğru işte bir mekan. Bayağı birkaç kat park. Ha, bunlar donate araçlar sen bazıları.
G T R altmış T L, Mercedes elli, ee, Porsche kırk T L, B M W i sekiz elli T L, başka
Şöyle mesela markete arkadaşlar görebiliriz. kırk. Helikopter var yetmiş beşe. Hep fiyatlar değişiyor. Yani
Lamborghini var, Range Rover var.
alabiliriz. Şey var.
Ee, Lamborghini kırk T L, Rover
Tip olan.
Land Rover otuz T L, Tofaş Şahin kırk T L, helikopter yetmiş T L donate olarak.
Yani buradan istediğiniz arabayı alabilirsiniz. G T var, Mercedes, Range Rover var, Dodge var, Porsche var. İşte böyle çeşitli arabalar var. Mustang istediğinizi alabilirsiniz gelmek isteyenlere veya, ve sonra yardımda bulunmak isteyenlere. Böyle dedim, güzel arabalar. Yani buradan da Türk konseptine uygun Tofaş Şahin var.
Orada isim değiştirildi zaten.
Bir de helikopter var.
Yani burada şu G T A beşteki helikopter var. Onu San Andreas'a aktarılmış böyle M T A'ya.
Aynen.
Böyle bayağı lüks bir helikopter bunun kendileri. De öyleydiler. Yani böyle low poly donate araçlar var. F P S düşürmeyen güzel şey arabalar. Dediğim gibi. Bunlar zaten iki videonun başına izlediyseniz ikisini çekilişte vereceğiz. O zaman videoyu izlemede kalın. Sonraki yere geçelim o zaman. Evet, tanıtımın sonuna geldik. Yeni server, böyle çok sosyal dönecek mekan falan var. Demek ki çekilişte şu Range Rover'la Nissan G T vereceğiz. Şartlar kanala abone olup Discord'dan sunucularına katılacaksınız. Bir de kanal yorum, video yorumlarına da katılın derseniz sizi çekilişe ekleyeceklerdir. Hem güzel bir soru, yeni açıldığı için hala sistem eksikleri olabilir. Ama oyuncu sayısı arttıkça ve geliştikçe daha da gelişmeye devam edecektir.
Bir şey daha söyleyeyim.
Tamam.
Oyuncunun Seferi kanalına abone ol.
Aynen, kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videonun sonuna geldik dediğim gibi. Videoyu ben siz like atmayı, önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi ve yeni videolarımdan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın ve destek çıkmak için. Güzel server, server'a bekliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay, iyi günler.